Evet. Şimdi İbrahim abimiz yanımızda.
Evet.
Şimdi önce şöyle bir sette çalışan arkadaşlar, bir otobüs, otobüs daha geldi.
Evet.
Ama İbrahim abiyi bir tanıyalım. Bu arada Şevval Sam'ın kullandığı bir karavan. Ru dizisi için Şevval Sam kullanıyor.
Karavan.
İbrahim abi aracın sahibi.
Zafer Karagöz. Evet.
Değil mi İbrahim abi? Abi seni bir tanıyalım önce kısaca.
Evet. Ben İbrahim Demirhan. Karavan kullanıyoruz.
Yani kendinden bahsedersen İbrahim abi. Mesela kaç yıldır bu sektördesin?
on beş yıldır bu işi yapıyoruz.
Kaç yıldır ünlülerle beraber çalışıyorsun?
İşte on beş yıldır.
on beş yıldır. Peki Ajans Güzel Karavan'la bağlısınız değil mi?
Evet.
Medyapım üzerinden.
Medyapım, Medyapım üzerinden.
Ee, peki İbrahim abicim, şimdi karavanın etrafında girmeden önce biraz merak etsinler. Ne var ne yok bir bakalım mı hep beraber abi?
Bakalım abi.
Şimdi buradan başlayalım İbrahim abi.
Şurada havalandırmamız var. Burada dolabımız var. Temizlik maddeleri içinde.
Ha.
Buradan dışarıdan enerji veriyoruz bu kutumuza.
iki yüz yirmi girişi aynen öyle.
Evet.
Bir klima orada görüyoruz abi.
Burada klimamız var. İçeride serinlemek için. Burada dış duşumuz var.
Dış duşumuz var, evet.
Şurada dış duşumuz var.
Şey ne kadar İbrahim abi? Yani e, kaç litre temiz su alıyor bu?
Bu üç yüz falan litre alıyor.
Kirli suyumuz var mı yine onun dışında?
Ki, kirli suyumuz var tabii. O da üç yüz litre kadar.
Harikasın abi. Bu buzdolabının menfezi galiba değil mi?
Burada evet buzdolabı menfezi.
Tamam. Şimdi yukarıda bir alkoven var. Onu içeri girdiğimiz zaman e, görürüz.
Burada yukarıda yatağımız var.
İki kişilik mi İbrahim abi o?
Evet, iki kişilik yatağımız var.
Tabii bu arada araçtan da bahsedersen abi. Kaç model?
Aracımız evet
Iveco diye gördüm. Aracımız kaç model İbrahim abi?
iki bin on iki model.
iki bin on iki model bir araç.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi yavaş yavaş Şevval Sam'ın kullandığı bu karavanın içine doğru bir geçelim.
Evet, e, Karagöz. Zafer Karagöz de bu karavanda kalıyor.
Zafer Algöz mü?
Alagöz.
Zafer Algöz de kullanıyor. Ortak mı kullanıyorlar abi karavanı?
Evet, evet.
Evet, Şevval Sam'la ortak kullanılan bir araç.
Burada işte makyaj yerimiz.
Şurada alkovenin herhalde
Burada alkol yerlerimiz. Çiçek
açıp o bakabilme imkanımız var mı oraya İbrahim abi?
bakarız. Bunlar
Temizlik eşyaları var ama iki kişi herhalde yan yana rahatlıkla yatar gibi.
temizlik eşyalarımız var şimdi. Yatıyor, yatıyoruz. Evet.
Tabii şoför yatıyor herhalde orada.
Evet, şimdi şu an şoför yatıyor.
Yani sade döşenmiş bir karavan.
Evet, sade ve evet güzel.
Yukarıda bir heki görüyoruz. Büyük bir hek var.
Burada buzdolabımız var.
Bu arada on iki voltta da kullanabiliyor musunuz İbrahim abi karavanı?
on iki volt kullanamıyoruz.
iki yüz yirminin olmadığı yerde.
Evet.
Sadece iki yüz yirmi mi kullanıyoruz?
iki yüz yirmi kullanıyoruz.
Tabii şurayı da açalım. Ya bir kişi için gayet yeterli bir araç aslında.
Evet. Yeterli.
Şurada herhalde bir tuvalet banyo var değil mi İbrahim abi?
Burada V C'miz var.
Tabii çok sayıda e, göz kullanılmış.
Evet.
Yani raf olayı çok fazla kullanılmış.
Yok olayı.
Burada yine kontrol panellerinin olduğu yeri görüyorsunuz arkadaşlar.
Evet. Lamba
Tabii şimdi lavaboya da bir bakacağız.
tabii ki.
Evet, bu biraz daha sade bir e, karavan olmuş. Şimdi Meryem Uzerli'nin biraz daha lüks e, bir karavan.
Karavan, evet.
Bu biraz daha sade.
Biraz daha sade bu.
Majeratörlü mü İbrahim abi tuvalet?
Evet, evet, evet.
Öğütücü var içinde.
Öğütücü var. Var.
İkili ocak kullanmışsınız abi.
İkili, evet.
Tabii genelde bunlarda herhalde çok işleri olmuyor. Yani yemek falan yapmıyorlardır.
Evet. Yemek yok, yapmıyoruz.
Belki hani çay kahve o elektrikli zaten iki yüz yirmi üzerinden alınıyordur.
Yapmıyoruz. Yok. Bunları kendimiz kullanırken yapıyoruz.
Hı hı.
Burada bir masamız var. Oturma yerimiz var. Oturma grubumuz.
Tabii yatak olma pozisyonu var mesela İbrahim abi. Bu aşağı inip yatak oluyor mu? O da böyle standart mı abi?
Yok. Yatak sağ standart bu.
Evet, böyle bir L şeklinde, hatta şurada da yine bir kişinin rahatlıkla oturabileceği bir yer.
Evet.
Şimdi İbrahim abi sen bu işi yapıyorsun yıllardır.
Evet.
Şimdi geldin mesela, yanaştın dizi çekiminin olduğu yere. Arabayı ne yapıyorsun abi? Getirdin, bırakıyorsun.
Temizliğimizi yapıyoruz.
Yapıyorsun.
Temizlik yaptıktan sonra klimamızı hazır bırakıyoruz.
Geliyorlar.
Evet.
Mesela set
Dinlenme pozisyonuna geçiyorlar.
çekim bitene kadar bırakıyorsun değil mi abi? Peki gözlemlerin nasıl?
Evet, tabii ki.
Giriyor işte çayını kahvesini yapıyor. Arada bir dinlenme faslını mı yapıyorlar karavanda genelde?
Tabii burada dinlenme yapıyorlar. Çekimden sonra dinlemeye geliyorlar. Tekrar çağırıyorlar. Böyle.
Peki bu dört aydır galiba Şevval Sam ve Zafer Algöz ortak kullanıyor mu bu karavanı abi?
Evet, evet, evet.
Herhalde bir yirmi gününüz daha var.
Var. yirmi günümüz, yirmi günümüz daha var.
yirmi gün sonra yeni projelere devam edeceksiniz.
Yeni yeni projelere devam edeceğiz. Evet.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu Ru dizisi için şu an çekimleri Urla'da yapılıyor. Ee, yılbaşından sonra Disney Plus'ta yayınlanacak bir dizi. İşte ünlü oyuncuların karavanlarını, geçen günde Meryem Uzerli'yi tanıtmıştık.
Evet.
Bugün dediğim gibi Şevval Sam ve Zafer Algöz'ün kullandığı bu karavanı tanıttık. Abi ünlülerle illaki bir anın vardır. Şöyle aklında kalan güzel bir anın var mı?
Var tabii ki ya.
Bir tanesini desek ki anlatsam bize şöyle bir e, güzel anılardan bir tane. Aklına gelenlerden.
Nasıl anlatayım sana? Ya güzel yani, günlerimiz güzel geçiyor. Burada keyifli, kırıcı değil, keyifli, güzel.
Yani keyifli mi abi? Set, set ortamı set ortamı güzel diyorsun yani.
Set, set ortamı çok iyi.
Keyifli işte ne bileyim.
Evet.
E, bunun tabii saati yok. Yani sizde bir sekiz saat çalışalım mesai düzeni falan yok.
Yok, saatimiz yok bizim. Yok yok yok. sekiz saat çalışalım şeysi yok.
Mesela bugün yeni geldiniz sabah arkadaşlar. Onun için biraz karavanın içi karanlık görünüyor.
Evet.
Şu an saat sekiz buçuk, e, setten geldiler. Ben İbrahim abiyi yakaladım. Yakalamışken bu karavanı çekmek istedim. İbrahim de sağ olsun beni kırmadı. İşte bu karavanı çektik. Peki İbrahim abi son olarak bir şey demek ister misin izleyicilerimize?
Ben teşekkür ederim.
Sosyal medya hesabın var mı İbrahim abi?
Var.
Ondan da istersen bahset. Alta, videonun altına bırakalım.
Ondan ne diyeyim?
Facebook, Instagram ne kullanıyorsun?
Facebook kullanıyorum.
İbrahim, soyadını söyle abi.
Demirhan.
İbrahim Demirhan. Sana oradan ulaşmak isteyen hayranların olursa <laughs> ulaşsınlar İbrahim abi.
Evet.
Peki çok teşekkür ederim İbrahim abicim.
Ben teşekkür ederim.
Kendine iyi bak.
Hoşça kalın.
Arkadaki <laughs> ekipteki arkadaşlar da yine gördüğünüz gibi oradalar. <laughs> E, tezahürat var İbrahim abiye.
Evet, vardır, vardır.
Bu arada İbrahim abinin ilk YouTube çekimi olduğu için biraz tabii heyecanlanmış olabilir. Onu da artık mazur göreceksiniz. Abi çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
Ben teşekkür ederim.
Evet, şimdi Kenan abimizin yanındayız.
Nizamettin abimiz utandığı için <laughs> Kenan abimiz
<laughs> Evet, şimdi abimizi de çekelim böyle. Emre arkadaşımız da yine burada. Sağ olsunlar. Tribünde bizi yalnız bırakmayan Nizamettin abimiz de yine burada. Şimdi e, dün Meryem Uzerli'nin karavanını bakın zaten yan tarafta duruyor. Tanıttık. Yine Kenan abiden rica ettik. Sağ olsun emniyet simobu gibi imdadımıza yetişti. Abi şimdi bu karavan kimin karavanı? Burak Akgül müydü? Burak Burak Akgül, evet. Şimdi bu da yine Ru dizisinde oynayan bir oyuncu. Yeni parlayan bir oyuncu galiba, değil mi?
Oyuncu karakter. Evet. Yeni karakter.
Yeni karakter, yeni bir karakter. Onu tanıyacaksınız zaten. Şimdi biz atacağız. Diyeceksiniz ya Burak Akgül kim? Diziden sonra belki patlayacak, ondan sonra popüler olacak.
Evet. Şu anda belki tanınmıyor.
Şu an belki ismini bile söylemiyoruz ama, değil mi abi?
Evet.
Şimdi abi bu karavanı sen tanıtacaksın bize. Karavan, araç ne? Önce öyle başlayalım abi.
Araç Mercedes e, iki bin on dört veya iki bin on beş modeldir. Bu Nizamettin abinin aracı olduğu için pek bir bilgim yok ama.
Evet. Bu arada Nizamettin abinin aracı şu işte sakallı abimiz Nizamettin abi. Pası Kenan abi yaptı. Kenan abi tanıtıyor bu aracı. Evet, iki bin on dört bir Mercedes dedik abi.
Evet.
Etrafını çok dolaşmaya gerek yok. Aşağı yukarı aynı şeyler zaten.
Hemen hemen her şeyi aynı.
Yine alkoven var yukarıda.
Yapımları aynı hemen hemen.
İçeri bence hemen girelim abi. Ne var ne yok bir bakalım. Evet. Şimdi bu karavanda bakalım neler yapılmış yine. Burada geniş bir ayna kullanılmış.
Bu make-up olarak da kullanılıyor, aynı zamanda makyaj aracı olarak da kullanılıyor. Mesela iki oyuncunun aynı anda makyajı yapılabiliyor.
Hı hı. Ya aslında iki oyuncu ortak mı kullanıyor bu karavanı abi?
Bu şekilde. Hayır.
Tek oyuncu kullanıyor.
Yani mesela şöyle genelde e, dizi setlerinde ana e, başrollere tek karavan, diğer yan oyunculara iki, e, karavan, çift karavan, tek karavanı ikisi kullanıyor.
Çift karavan. İki kişi kullanıyor. Evet.
Evet.
Aslında ona dizayn edilmiş değil mi?
Ona, ona göre dizayn edilmiş.
Ona göre yapılmış bir karavan bu.
Evet.
Şimdi burada yine bir V C var.
<clears throat> Evet.
Klasik abi. Bu da sade tabii. Yani bu senin karavanın gibi, bu daha bir sade bir karavan.
Bu biraz daha sade.
Yine majoratörlü, yine öğütücülü bir tuvalet var orada.
Hı hı, evet, aynı.
Burada da evet abi L.
Bir köşe, bir köşe koltuk takımı var. Bunda çok tam detaylı bir şey yok. Yani fazla e, bir özellik yok bunda. Fazla özellik kullanılmamış.
Ama zaten şey abi ya, önemli olan dinlenmek değil mi?
Model olarak da eski zaten. Evet, en önemli olan dinlenmek.
Kenan abi yani işte set arasında dinlenmek. İki uzansa zaten işte ne elektrikli kahvesini, çayını içse, e, buzdolabı var.
Tabii çay, kahve, o tip şeyler içiyorlar. Yemeğini yiyor.
Ufak da olsa buzdolabı var. İşte oturup dinlenme, çayını kahvesini içme yeri var.
Evet.
Televizyon bunda yok galiba abi.
Bunda yok.
Televizyon yok. Şöyle bir işte lacivert, böyle bu ne derler, deniz rengi, bir e, turkuaz rengi döşenmiş, turkuaz veya döşenmiş bir karavan. Daha sade, daha mütevazi bir karavan. Bu arada Kenan abi setten sabah geldiler. Çok erken. Daha kıstırdım, yakaladım. Abi dedim bu karavanı tanıtalım. Çantası bile şu an omzunda. Bundan sonra hemen uykuya gidecek İbrahim abi. Başka tanıtacak bir şey yok galiba. Bir <coughs> aşağı doğru inelim abi. Yanında bir karavan daha vardı. Onu ekibi kullanıyordu.
Reji koordinasyon.
İbrahim abi. Reji kullanıyor.
Evet. İsterseniz ona da bakalım.
Onu da bir görelim mi? Arkadaşlar bakın böyle seç beğen al tarzında bir sürü karavan var burada. Böyle doğanın içinde Balçova Termal Otel'deyiz. Sabah çok erken saatler. Şu an saat sekiz buçuk setten geldi. Hepsi yorgun ama beni kırmadılar sağ olsun. Kenan abi özellikle e, beni kırmadı.
Bu da böyle bir karavanımız. Burada on iki volt açıyoruz. Karavanımız biraz şu an dağınık olabilir setten geldiğimiz için.
Abi karavancı dostlar alışık zaten, bizde çok karavan tanıttım. Ben hep dağınıktı ama karavancılar zaten öyle olur. Gerçi bu set ekibi ama reji koordinasyon ekibi ama tabii setten çekimden geldiği için bizi de mazur görsünler onunla alakalı.
Bu reji koordinasyon. Biraz dağınık.
Bunda fırın da var abi aynı zamanda.
Evet. Mikrodalga fırın var. Bunda böyle büyük bir buzdolabı kullanılmış. Yine aynı şekil klima.
Bu sefer camlar böyle doksan derece açılıyor galiba.
Evet, bu biraz daha farklı yapılmış bir karavan. Bunun camı bu şekilde açılıyor. Bu şekilde.
Evet. Arkadaşlar bu arada bir daha tekrar edelim. Bu set ekibinin kullandığı bir
Reji koordinasyon oyunculara işte oyun zamanı geldi diye oyuncuları yönlendiren
bir araç.
ekibin. Yani bunda yedi kişilik bir ekip kalıyor.
Şurada bir
Tuvalet var.
tuvalet var. Bu biraz daha dar kullanılmış. Ama tabii önemli olan tabii burada iş görmek. Yine böyle bir ayna arkadaşlar görüyorsunuz. Abi çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim abi.
Yüreğine sağlık. Çok sağ olasın.